Arkadaşlar merhaba. Yine bir T V Box incelemesiyle sizlerle beraberiz. Bugünkü e, T V Box incelemem eski bir cihaz. E, yeni cihazlardan değil. Eski ama kaliteli bir cihaz. Cihazın modeli K üç modeli. Kutumuzu açıyoruz. Yaklaşık beş altı yıldan beri bende olan bir cihaz. Açar açmaz karşımıza cihaz çıkıyor zaten. Cihaz gördüğünüz gibi şu anki T V Box'lardan bayağı büyük bir cihaz. E, hem genişlik olarak hem yükseklik olarak e, hem de e, şekil olarak da e, pek benzemiyor. Cihazın özelliklerine e, geçecek olursak, şu anki T V Box'ların çoğunda görmediğimiz bir özellik mesela dört tane U S B iki girişi mevcut. Yalnız U S B üç girişi mevcut değil, eski bir teknoloji olduğu için. Bir tane S D kart girişi mevcut. Power girişi, optikal ses çıkışı, H D M I çıkışı, kablolu e, internet bağlantı girişi. Bu da e, herhangi bir gözlü kumanda kullanmak istiyorsanız onun çıkışı. E, gördüğünüz gibi iki tane de e, gayet başarılı iki tane de anteni mevcut. Yaklaşık beş altı senelik bir cihaz olmasına rağmen hem iki nokta dört hem de beş gigahertz'i destekliyor Wi-Fi bandı olarak. Cihazımıza e, kutusundan e, T V Box'larda olduğu gibi yine e, adaptörü, H D M I kablosu, kumandası ve kullanım kitapçığı çıkıyor. E, bu detayları fazla videoyu uzatmamak açısından hızlıca geçiyorum. Hemen cihazımıza enerji verelim. Cihaza enerji veriyorum. H D M I girişinden bağlantımızı yapıyorum. Bu arada cihazla ilgili e, diğer bilgileri de vereyim. Cihaz Amlogic'in S dokuz yüz beş S dokuz yüz beş işlemcisini kullanıyor. Yine dört çekirdekli, çekirdekli altmış dört bit bir işlemci. Ee, ekran yongası olarak da Mali dört yüz elliyi kullanıyor. Cihazda iki gigabayt RAM mevcut. on altı gigabayt da hafızası mevcut. E, bu cihazın e, dört gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt hafızalı modelleri de mevcut. Cihazda dört K e, desteği mevcut. Cihazımızı hemen açılış menüsünden, cihazda iki launcher olduğu için en başta bize onu soruyor. Hangisiyle başlayayım diye. Hemen cihazın ana launcher ile başlayalım. Cihazın ana e, menüsü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet basit bir menü. E, bu alana e, tüm T V Box'larda olduğu gibi e, favori uygulamanızı yükleyebiliyorsunuz.
Biz yine ayarlar menüsünden başlayalım. Ayarlar menüsü de gayet basit. Gördüğünüz gibi burada ağ bağlantı menüsü mevcut. Bu alandan kablosuz veya kablolu ağ bağlantınızı yapabiliyorsunuz. Burada e, görünüm ayarlarını yapabileceğiniz menü mevcut. Cihazın işte alçaklığını, yüksekliğini, e, H D M I girişindeki, çıkışındaki değerlere göre, e, cihazınıza göre ayarlama yapabiliyorsunuz. Buradan da çıkalım. Ondan sonra cihazın hakkında bilgilerin olduğu menüye girelim. Cihaz eski bir cihaz olduğu için tabi beş nokta bir sürümünde kalmış. Maalesef yeni bir güncelleme gelmemiş. E, O T A güncellemesi mevcut olduğu halde yeni bir güncelleme gelmiyor. Ben ara ara bakıyorum yine ama maalesef yeni bir güncelleme gelmiyor. Buralardan çıkalım. E, cihazın ağ bağlantısı yapılı şekilde olduğu için ben direktmen hemen YouTube uygulamasından başlayayım incelemeye. Yani cihaz yaklaşık beş senedir ben de e, inanın atmaya, e, birine vermeye kıyamıyorum. Gayet başarılı bir cihaz. Buradan bir dört K video açayım. Gördüğünüz gibi son derece başarılı bir şekilde videoları açıyor. Sıkıntısız şekilde oynatıyor videoları. Yani şu andaki e, yeni e, model cihazların çoğuyla kafa tutabilecek bir cihaz. Gördüğünüz sıkıntısız bir şekilde YouTube'u açıyor. Buradan çıkalım vakit kaybetmeden. E, Kodi'yi açayım. T V Box'ları kasan bir uygulama. Bakalım bundaki performansı nasıl. Hemen eklentilerden birine gireyim. TürkVOD eklentisine girelim. Buradan herhangi bir dizi modülüne giriyorum. Gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde açıyor menüleri. Herhangi bir diziye girelim. Herhangi bir bölümüne gireyim. Yani buraya kadar herhangi bir kasma donma yok gördüğünüz gibi. Buradan da çözünürlüğü ayarlayalım ve açılmasını bekleyelim. Tabi internet bağlantım biraz düşük oldu. Gördüğünüz gibi yine açtı. Yine makul seviyelerde, makul sürelerde rahatlıkla açabiliyor. Kodi'de de bir sıkıntı yok. Buradan da çıkalım. Komple kapatayım bunu. Buradan web performansına bakalım arkadaşlar. Hemen buradan cihazları zorlayan bir site olan Sahibinden girelim.
Gördüğünüz gibi burada da sıkıntısız bir şekilde sayfayı açtı. Eksiksiz bir şekilde tüm her şeyi de açıyor. Buradan diğer resimleri açalım. Yine sıkıntısız bir şekilde bunları da açıyor. Web, web performansı da gayet başarılı. Tatminkar bir cihaz. Buradan da çıkıyorum. Yani kurduğum e, hemen hemen tüm uygulamaları rahatlıkla açtı cihaz. Hiçbir sıkıntısız. Buradan herhangi bir uygulamayı açayım yine. Şu anki T V Box'larda kullanılan. Buradan normal ulusal kanallardan birini açalım. Örneğin E B A'lardan birini açayım. Şu an yayın var mı bilmiyorum ama yani yayın olup olmadığını bilmiyorum şu anda. Bazen linklerde sıkıntı olabiliyor. Sanırım uygulamada bir sıkıntı var. Yani ben bunları daha önce denemiştim. Sıkıntısız. Gayet başarılı bir şekilde açıyordu bunları. İnternet bağlantısı da sıkıntı olabilir. Çünkü benim internet bağlantısı biraz yavaş. Sanırım bu uygulamada bir sıkıntı var. Yoksa rahat rahat açıyor çünkü. Başka bir uygulama deneyeyim. Sanırım uygulamada bir sıkıntı var. Kanallar yükleniyor.
Buradan A T V News'i deneyelim. Ücretsiz uygulama olduğu için de bir reklamlar çıkıyor. Ee, gördüğünüz gibi rahatlıkla açıyor. Benim internet biraz zayıf. Bu yüzden biraz geç açıyor. Yoksa daha hızlı bir şekilde açıyor. Yani internet bağlantısı hızlıysa. Yani uygulamalarda herhangi bir sıkıntı yok. Buradan da çıkıyorum. Ee, birkaç tane dört K video deneyelim. Hemen daha önce geri attığım dört K videolardan gördüğünüz gibi dört K videoları rahatlıkla açıyor. Sıkıntısız. Yani cihaz eski olmasına rağmen inanın e, gayet başarılı bir cihaz. Zaten Amlogic işlemciler e, eski olsa da inanın Rockchip ve Allwinner işlemcilere göre gayet başarılı. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde dört K videoları da oynatıyor. Bir tane elli F P S deneyeyim. Bakalım bunu oynatabilecek mi? Gördüğünüz gibi dört K elli F P S'yi de oynatıyor. Sıkıntısız bir şekilde. Bir de altmış F P S bir video vardı. Onu deneyeyim. Şu video. Gördüğünüz gibi dört K altmış F P S'de biraz zorlanıyor. Ama yine de oynatıyor. Ne sıkıntısız. Bence gayet başarılı. Yani beş sene altı senelik bir cihaz olmasına rağmen gayet başarılı bir cihaz. Buradan da çıkalım. Başka benim aklıma gelen cihazda yansıtma özelliği de mevcut. Bunu bir deneyelim. Ben buradan ekranımı yansıtmayı deneyeyim. Şu anda cihaz evet gördü. Bağlanmaya çalışıyor.
Gördüğünüz gibi gayet rahat bir şekilde ekranda yansıtıyor. Yani herhangi bir video açayım buradan. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir şekilde yansıtma özelliğini de yapıyor. Yani sonuç olarak e, eski bir cihaz olmasına rağmen inanın e, cihaz hem kullandığı malzeme hem de e, özellik olarak gerçekten başarılı bir cihaz. Gördüğünüz gibi sıkıntısız bir şekilde telefonum ekranında yansıtıyor. E, hep yeni cihazları tanıtıyordum. Bu sefer de eski bir cihazı tanıtayım dedim. İncelemesini yapayım dedim. Baktım internette de pek bir bu cihazla ilgili bilgi yok. E, bundan sonraki e, inceleme videolarım yine devam edecek. Eğer e, kanalıma abone olmadıysanız e, abone olmanızı sizden rica ediyorum. E, birkaç hafta içinde yeni cihazlarımız gelecek ve bu cihazlarla ilgili yeni videolar çekeceğiz. E, T V Box'la ilgili e, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler.